Oluyorlar. Boğaz'da sıralanmış çeşitli deniz vasıtalarından yükselen kucak kucak muhabbet ve sevgi hisleri. Atatürk ve Şehinşah Rıza Pehlevi Hazretleri ve maiyetleri erkanı, karaya çıkmak üzere Gülcemal vapurundan ayrılıyorlar. Bütün yurtta olduğu gibi misafirimiz, İstanbul halkının nihayetsiz hürmet ve muhabbet tezahürleriyle karşılanıyorlar. Atatürk ve kıymetli misafirleri ve maiyetleri erkanı Sarayburnu'nda karaya çıkıyorlar. Büyük merasimle köprü üzerinden geçip Dolmabahçe Sarayı'na doğru gidiyorlar.
Şehinşah Hazretleri, ikametlerine tahsis olunan Dolmabahçe Sarayı'na geldiler. Şehinşah Hazretleri geceyi Dolmabahçe Sarayı'nda geçirdiler. bir Temmuz bin dokuz yüz otuz dört günü Şehinşah Hazretleri Atatürk'e ve İstanbul'a veda ediyorlar. Şehinşah Hazretleri askeri merasimle uğurlanıyor ve kendisini Trabzon'a götürecek olan Ege vapuruna biniyor.